It's time to start enjoying everyday life.
Hayatınızı nasıl değiştirebilirsiniz?
İstediğiniz kadar dileklerde bulunun. Bu sizi tutsaklıktan kurtarmayacak. Doğru düşüncelerle ve doğru sözlerle başlamazsınız. Çünkü Tanrı ile hemfikir olmadığınız sürece Tanrı hayatınızda hiçbir şey yapamaz.
Hayattan keyif alını sakın kaçırmayın.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Biri size kötü davrandığında Tanrı mutlu olmaz. Size yardım etmek ister. Hayatınıza bir ödül getirerek bu kötülüğü telafi etmek ister. Ama kötü bir tutumunuz varsa bunu yapamaz. Bunu anlıyor musunuz? Acınızı tohum olarak ekin, ancak bundan sonra Tanrı hayatınıza bir hasat getirebilir. Bu yüzden Tanrı bizi inciten insanları bağışlamamızı ister. Bağışlamak acıyı Tanrı'ya vermektir. Kendinizi haklı çıkarmaya çalışmaktan vazgeçmek acınızı Tanrı'ya vermektir. Ve bunu Tanrı'ya verdiğinizde, imanda yürüdüğünüzde Tanrı hayatınıza hasat getirebilir. Unutmayın. Şeytan size bitti artık, hayatını mahvettin dediğinde ona hayır demeniz gerek. Hayır. O zaman daha iyi, yeni bir başlangıç yapmak için fırsatınız olacaktır. Size şunu soruyorum, kendiniz için ne görüyorsunuz? Bulunduğumuz noktada tatmin olmalıyız ama orada kalmak isteyecek kadar tatmin olmamalıyız. Her zaman hedeflerimiz olmalı. Hayallerimiz olmalı. Her zaman imanla bir şeylere uzanmalıyız. Amin. Amin. Onaylanmaya bağımlı olmakla ilgili yazdığım kitap New York'ta en iyi satanlar listesine girmişti. Sanırım dokuzuncu sıraya kadar yükselmişti. Daha önce o listeye girmeyi başaran bir kitabım olmamıştı. Şükrediyordum, heyecanlıydım. Ama tatmin olmadım. Ben bir numara olacak kitap yazmalıydım. Dünyanın üçte ikisinde televizyon yayınımız var. Bu harika. Kim bununla tatmin olmaz ki?
Ben tüm dünyada yayında olmak istiyorum. Bana yaşam amacı veriyor. Sabah kalkmam için bir sebep. Beni harekete geçiriyor. Bekleyecek, uğruna çalışacak bir hedef oluyor. Her şeyi isteyip yarısını almayı, hiçbir şey istemeyip yarısını almaya yeğlerim. Görüşü olmayan insanlar mahvolur, mahvolur. Yusuf bir rüya gördü. Ve biliyor musunuz? Bu rüyası yüzünden abileri ondan nefret etti. Bir rüyanız olduğunda anlamalısınız ki şeytan rüya hırsızıdır. Başınıza bazen öyle şeyler gelecek ki o rüyanın gerçekleşmesi imkansız görünecek. Bu asla olamayacak, bana asla olmayacak deme. Sakın diyeceksiniz. Sakın. Çünkü imanlı olduğunu unutmamak gerek. Her şeyi mümkün kılan içinde yaşıyor. İsa yapar. Hadi biraz kararlı olmanız gerek. Kutsal ruhla dolu bir tutum takının ve işler zorlaştığında devreye giren şikayetçi dünyasal tutumdan kurtulun. Haleluya. İbrahim haksızlığa uğrayan biriydi. Yeğeni Lut'a yardımcı oldu. Ona sürüler verdi. Ve pek çok başka şey, ona bir fırsat verdi. Ve ikisi çok zenginleşince, sürüleri çoğalınca ikisinin aynı yerde sürülerini otlayabilmeleri imkansız hale geldi. Çekişmenin tehlikelerini anlayan bilge biri olan İbrahim Lut'a dedi ki aramızda çekişme olmasın. Ürdün Vadisi'nin hangi tarafını? İstiyorsan seç. Senin olsun, gerisini ben alırım. Bu İşte bu alçak gönüllülüktü. Tehlikeden uzak durmak için kendini alçalttı. Neden mi? Tanrısal bir şekilde davranırsa Tanrı'nın onu bereketleyeceğini biliyordu. Tabii ki Lut en güzel yerleri seçti ve İbrahim'e arda kalanlar kaldı. Hep ikinci el ürünleri alan kişi olduğunu hissediyor musunuz hiç? Her zaman size geriye ne kaldıysa verildi mi? Kaçınız bazen öyle hissediyor? İhanete uğramış gibi. Her şeyin sonunda olan. Hayatım boyunca ikinci el giysiler giydim. Ablamın, abimin ya da her kiminse. Hep onların gölgesinde yaşadım. Silkinmelisiniz o zaman. Gerekiyorsa bu toplantı bittikten sonra gidin bir aynanın önünde durun ve deyin ki kıskançlıktan sıyrılıyorum artık. Acılıktan sıyrılıyorum artık. Kinden sıyrılıyorum artık. Bağışlamazlıktan sıyrılıyorum artık. Kötü tutumlardan sıyrılıyorum artık. Bence bazı emici kötü ruhlar var ve bunlar geliyor bize. Yapışıyorlar. İçimizdeki bütün hayatı emiyorlar. Hadi ama. Aklınıza işliyorlar. Aklınıza olumsuz düşünceler sokuyorlar. Biliyor musunuz?
Kutsal kitap İsa'nın bizi ruhla ve ateşle vaftiz edeceğini söylüyor. Üstünüzdeki bu emici ruhlara biraz bu ateşten verin bakalım hadi. Uh! <laughs> Lut vadinin en güzel kısmını aldıktan sonra ne oluyor? Yaratılış on üçe on dört. Lut Avram'dan ayrıldıktan sonra Rab Avram'a, düşünün bir, tek başınaydı. Lut'a yenilmişti. Elinde kalanlar pek iyi durmuyordu. Buradaki birileri de bu konumda aynı. Tanrı ona dedi ki bitti artık. Boş ver, vazgeç bari. Bütün bu yıllar sürüyü büyütmek için uğraştın. Şimdi olanlara bak. Bu adama iyi davranayım dedin, o seni kullandı. İnsanlar böyle işte. Kimseye güvenemezsin. <laughs> Hepiniz gülüyorsunuz çünkü Tanrı'nın böyle demeyeceğini biliyorsunuz. Tanrı'nın böyle konuşmayacağını biliyorsunuz. Peki madem bu kadar akıllıyız, şeytan bunları bize söylediğinde niye ona inanıyoruz? Bu şey gibi bir keresinde bir kadın bana geldi ve dedi ki benim için dua et lütfen, şeytan bana yalan söylüyor, çok üzülüyorum. Efendim dedim. Şeytan sana yalan söylüyor. Demek ki konuşanın şeytan olduğunu ve doğruyu söylemediğini biliyorsun. Ama bunun için üzülüyorsun. <laughs> Yakaladım ama sizi değil mi? <laughs> Galiba bir şeyler anlamaya başladın kardeşim. Düşününce bayağı komik aslında. Ah, şeytan bütün bunları kafama koyuyor. Ben ne yapacağım ben? Mahvoldum. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Lut Avram'dan ayrıldıktan sonra Rab Avram'a bulunduğun yerden kuzeye, güneye, doğuya, batıya dikkatle bak. Sadece önündekilere bakma dedi. Gördüğün bütün toprakları sonsuza dek sana ve soyuna vereceğim.
Size şunu söyleyeyim. Şu anda hayatınızda ne olup bittiği o kadar önemli değil. Çünkü Tanrı ile birlikte harika bir gelecek sizi bekliyor. Ve elinizde olanlara ya da olmayanlara bakmayı bırakın. Gözlerinizi kaldırın. Rabbe yakarın ve bakın. İmanla gördüklerinizi Tanrı size verecektir. Tanrı verecek. Kendinizi olduğunuz gibi görmeyin. Tekrar ediyorum, kendinizi olduğunuz gibi görmeyin. Size söyleyeyim, her gün tatlılaştığımı, şirinleştiğimi görüyorum. Oo, öyle tatlıyım, öyle kibarım ki. Aman Tanrım. <laughs> Yaratılış on bire altıya bakın. <laughs> Tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre düşündüklerini gerçekleştirecek hiçbir engel tanımayacaklar dedi. Olumlu olmak o kadar önemli ki. Tanrı imanla uzanırsan hiçbir şey senin için imkansız olmaz der. Eğer imanla uzanırsan der. Şu an yaptığımın ne kadar imkansız olduğunu anlayamazsınız. Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şunu söyleyeyim, ben bir hiçim. Hiçbir yerden gelmiş bir hiçim ve Tanrı'nın benim hayatımda yaptıklarını hayretle ağzım açık seyrediyorum. Tanrı bunu sağlıyor. İnanılmaz. Kötü bir tutumunuz olmasın diyorum. Çölde sayım on dört. İsraillerin tutumu öyle kötüydü ki. Ve bu çok acı aslında, çünkü çölden on bir günde geçebilecekken orada kırk yıl geçirdiler. Bunun size olmasını istemiyorum. Ben çok zamanı boşa harcadım. Aynı hatayı yapmayın. Çölde sayım on dört. Takındıkları kötü tutumu gösteren üçüncü ayete bakacağız. Çölde sayım on dörde iki üç. Bütün İsrail halkı Musa ile Harun'a karşı söylenmeye <laughs> başladı. Tabii ki her zaman suçlu başka birisidir. Onlara keşke Mısır'da ya da bu çölde ölseydik dediler. Rab, neden şimdi suçlu olan Rab bizi bu ülkeye götürüyor?
Kılıçtan geçirilelim diye mi? Karılarımız, çocuklarımız tutsak edilecek. Mısır'a dönmek bizim için daha iyi değil mi? Evet, şimdi söyleyin bakalım, bu tutum kimseye tanıdık geliyor mu? Çölde sayım yirmiye iki dört. Düşüncelerinizle tutsaklıktan kurtulun. Bunu yapabilirsiniz. Şöyle düşüneceksiniz. Benim bir geleceğim var. Tanrı'nın bir planı var. Sizi teşvik etmek istiyorum. Çölde sayım yirmiye iki dört. Ancak topluluk için içecek su yoktu. Halk Musa ile Harun'a karşı toplandı. Musa'ya keşke kardeşlerimiz Rabbin önünde öldüğünde biz de ölseydik diye çıkıştılar. Rabbin topluluğunu neden bu çöle getirdiniz? Biz de hayvanlarımız da ölelim diye mi? Çölde sayım yirmi bire dört beş. Edom ülkesinin çevresinden geçmek için Kızıldeniz yoluyla Hor Dağı'ndan ayrıldılar ama yolda halk sabırsızlandı. Tanrı'dan ve Musa'dan yakınarak çölde ölelim diye mi bizi Mısır'dan çıkardınız dediler. Burada ne ekmek var ne de su. Ayrıca bu iğrenç yiyecekten de tiksiniyoruz. Herkes söylesin, kötü tutum. Kötü tutum. Sonra ne olmuş bakalım? Altıncı ayet. Bunun üzerine Rab halkın arasına zehirli yılanlar gönderdi. Yılanlar ısırınca İsraillerden birçok kişi öldü. Halk Musa'ya gelip Rab'den ve senden yakınmakla günah işledik dedi. Kötü bir tutumumuz olduğunu fark edene kadar bu noktaya gelmek zorunda olmamız üzücü bir şey. Öyle kötü davranıyoruz ki şeytan için kapıyı kocaman açıyoruz, o gelip bizi mahvediyor. Her şeyimizi alıyor ve sonra Tanrı'ya diyoruz ki Ya Rab, kötü bir tutumum olduğu için özür dilerim. Sen bana öyle iyisin ki benim böyle kötü bir tutuma sahip olmaya hakkım yok. Bu kadar olumsuz olmam için bir sebep yok. Sen iyisin, sen harikasın. Hadi ama bazen kötü bir tutumumuz olduğu için tövbe etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Buraya kötü bir tutumla gelmiş olan ama o tutumu yanına almadan çıkacak kimse var mı? Birilerinin düşüncelerinin değişmesi gerekiyor mu? Evet. Kaçınızın biraz daha olumlu olması gerekiyor? Kaçınızın geleceği konusunda görüş sahibi olması ve her şeyin bittiğini düşünmemesi gerekiyor? Eğer öyleyse bugün doğru yerdesiniz. Bana bakın ve size bir şey söyleyeyim. İstediğiniz kadar dileklerde bulunun. Bu sizi tutsaklıktan kurtarmayacak. Doğru düşüncelerle ve doğru sözlerle başlamalısınız. Çünkü Tanrı ile hemfikir olmadığınız sürece Tanrı hayatınızda hiçbir şey yapamaz.
Amos üçe üç, iki kişi anlaşmadan birlikte yürür mü? Yoksa biri bir yöne çeker, öteki öbür yöne. Bazen Tanrı ile işler böyledir. O iman etmemizi ve buraya gitmemizi istiyor ama biz burada olumsuzuz, şüphe doluyuz, inanmıyoruz. Bu yöne gidiyoruz. Devamlı çekiliyormuşuz gibi hissetmemize şaşmamalı. Bazen bunu söyleriz bile. Sorun ne anlamıyorum ama sanki çekiliyorum. Tanrı ile yürürken öyle hissetmezsin. Amin. Ah, vaaz vermeyi seviyorum. Tek gördükleriniz önünüzdekilerse olduğunuz yerde kalacaksınız. İkinci yanlış düşünceleri şuydu. Birisi benim yerime yapsın. Sorumluluk almak istemiyorum. Şeytan muhtemelen onlara şu yalanı söylemişti. Ay iğrenç, ben bunu yapmak istemiyorum. O kadar çok insan başını dertten kurtarmak için yapması gerekeni yapmıyor ki. Güzel adlı kapının yanındaki havuzun başında otuz sekiz yıl boyunca yatan sakat adama hep hayret ederim. İsa ona sordu, gerçekten iyileşmek istiyor musun? İyileşme konusunda ciddi misin? Ve adamın hemen yapmaya başladığı şey mazeretler yaratmaktı. Suya her girmeye çalıştığımda biri benden önce giriyor ve beni suya sokacak kimse yok. <laughs> otuz sekiz yıl birinin gelip sizin sorunlarınızı çözmesini bekliyorsunuz. Öyle mi yani? Peki tamam. <laughs> Ben yüz yıl boyunca kendime acıyabilirdim çünkü çocukluğumda tacize uğradım. Ama bu benim hayatımı daha iyi hale getirmezdi. Duydunuz mu? Babamdan ve akrabalarımızdan, başka insanlardan nefret edebilirdim ama bunun bir yararı olmazdı. Sadece acılık ve kin dolu olacaktım. Kin dolu ve uzun yıllar aynen öyle durumdaydım. O sinir bozucu çöldeydim, Hristiyandım. İsa'yı kurtarıcım olarak kabul etmiştim. Ve ölseydim cennete gideceğime inanıyorum ama Tanrı'yı gerçekten sevmiyordum ve tam anlamıyla zaferli değildim. Çünkü kötü bir tutumum vardı. Şeytan yüzünden değildi bu. Benim düşüncelerim ve tutumum kötü olduğu içindi. Sadece bundan. Kendinize yardım edebilirsiniz. İstiyorsanız daha iyi bir hayatınız olabilir ve hemen şimdi başlayabilirsiniz. Şu ana kadar hayatınıza sahip olamadığınız kadar çok sevinciniz olabilir. Şu kirli düşüncelerinizi elden geçirirseniz eğer olur. Vay canına, çok güzel bir vaaz bu. Herkes söylesin, bu durum konusunda bir şeyler yapabilirim.
Bu durum konusunda bir şeyler
Amin. Amin. Tanrı Yeşu'ya yapacak bir şeyler vermişti. Sana ülkeyi veriyorum dedi. Ayağını bastığın her yer senin olacak. O yeri sana verdim. Başka bir deyişle Tanrı zaten kararını vermişti. Yeşu, bunlar senin, git ve al, git. Duydunuz mu? Tanrı'nın verdiği her vaat sizindir ama gidip almanız gerekir. Pasif bir şekilde oturursanız ve bir şey yapmazsanız, sorumluluk almazsanız şeytan size yaklaşacak. Ama aktif ve hareketliyseniz, Tanrı tutkusuyla yanıp tutuşuyorsanız, sözünü seviyorsanız, dua ediyorsanız, başkalarını bereketliyorsanız şeytan karşınızda afallayacak. Şikayetçi olmayın, yüceltici olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Güzel vaaz Joyce.
O kadar çok şey hakkında şikayet ediyoruz ki ağzımızı kapalı tutsak daha iyi ederiz aslında. Bizimle çalışan kızlardan biri bu hafta sonu da burada. Geçen hafta sonu da birlikteydik ve evimde bana yardımcı oluyordu bir konuda. Bana dedi ki benim bugün markete gitmem gerekiyor. Ama markete gitmekten nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum markete gitmeyi. Zaten ne alacağımı da bilmiyorum. Eşimle çocuğum ne yemek istiyor onu da bilmiyorum. Ne yemek istediklerini hiç tahmin edemiyorum. Alışveriş yapacağım, seçeceğim. Sonra arabaya koyacağım, parasını ödeyeceğim ve eve götüreceğim. Marketten nefret ediyorum. Dedim ki hemen kes şunu. Kötü bir gün için hazırlık yapıyorsun resmen. Kötü bir gün için hazırlık yapıyorsun resmen dedim ona. Düşüncelerimizle günlerimizi mahvediyoruz. Bu sabah söylediğim gibi bazılarımız sabah daha yataktan kalkmadan bile altı kişiye kızarak kalkıyoruz. Çünkü yatakta yatarken daha kendimizi hazırlıyoruz. Tamam, şunu yapıp bunu demezler umarım. Onlara söylemelerini bilirim ben. Dave bugün de bunu derse çok kızacağım. Buna daha fazla tahammül etmeyeceğim. Daha kalkmadan başımızı ağrıtıyoruz ve karşımızda hareket eden ilk kişinin kafasına bir tane indirmeye hazır oluyoruz. Hmm.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.